Arkadaşlar. Hemen tanıtalım. İlk başta burada mutfak var arkadaşlar. Dolabın içi boş. Şöyle dolapları göstereyim. Çok tatlı. Sonrasında buraya gelelim. Burasında çocuk havuzu var. Hemen bir tane karakterlerimizden videomuzda kalmıştık. Bakın şöyle şunu koyalım buraya. Videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Havuz videosu yükledim. Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Sonrasında burada sandalyeler var. Burada kapı var şöyle. Sonrasında burada çiçekler var. Sonra burası da salon. Buraya daha bir şeyler koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Çok tatlı bir kedi var. Yani oyuncak. Sonrasında bir tane kıyafet var. Sıfırıncı kata gidelim. Sonrasında sıfırıncı kata geldik. Burada iki tane çiçeğimiz var arkadaşlar. Sonrasında bu düğmeye basınca kapı açılıyor şöyle. Burası da oturmalık alan. Burası gizli bölüm arkadaşlar. Burası gizli arkadaşlar. Şöyle çok tatlı değil mi? Bakın burada da var ayıcık. Burada bir tane para var. Bakın görüyorsunuz. Tablo var. İkinci kata geçelim. Şurada bir tane yatak var arkadaşlar. Sonra bir tane çiçek var. Burada iki tane dolap var arkadaşlar. Burada da bir tane ne diyelim? Karakter diyelim. Sonrasında arkadaşlar kanala abone olun. Sizin için emek veriyoruz. Sonrasında burada oturmalık alan var. Sonra bir tane çiçek var. Lamba var. Şarkı şey var. Şöyle. Bu daha güzel. Sonrasında şöyle bir tane ayıcık var. Çok tatlı değil mi? Burada da bir tane salon var. Sonrasında burada da lavabo var. Burada da banyo yapmak için adını unuttum arkadaşlar. Burada da banyo yapıyoruz. Sonrasında burası da lavabo. Burası anne babanın odası. Şöyle dolapları. Arkadaşlar bu anne babanın odası olduğu için burayı da çocuk odası yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Çocuk odası yapalım mı? Yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar çok tatlı. Şimdi üçüncü kata geçelim. Üçüncü kata geçelim. Ve işte üçüncü kata geldik. Üçüncü katta burada da bir tane teras var arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Şöyle bir tane karakterimizi alalım. Mesela şunu alalım. Şu karakterimizi şurada oturtalım. Sonrasında burada teras var. Oturmalık alan var. Sonrasında burada bir çiçek var. Ayna var. Sonrasında da burada da denizden çıkınca banyo yapabiliyoruz arkadaşlar. Burası dinlenme alanı, oturabiliyoruz. Bu arada arkadaşlar Stamper gelmiş ve başka renklisi de gelmiş. Şöyle bir tane havuz var arkadaşlar. Çok tatlı değil mi havuzumuz? Ben çok beğendim. Bu arada arkadaşlar şurada bir tane daha havuz var. Bakalım girebiliyor muyuz? Oraya giremiyoruz arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olabilirsiniz. Bay bay.